E, imar, toplu konut dedikten sonra şöyle baktığınızda kafanıza planladığınız Beylikdüzü hayali, e, belediye başkanlığınıza aday olduğunuzda bu hayalin bu geçen dört buçuk yıl süresi içerisinde neresindesiniz?
Evet.
Yani birçok proje e, devam ediyor, başlayan projeler var. Şöyle e, bunun tabii ayrıntılarını alacağım ama e, bu programın ilk bölümünde de bununla ilgili bir
Evet. Ben şu anda hayal ettiğim Beylikdüzü'nün yüzde elli beş.
yine yarısını başarmışsınız Sayın Başkan beş yıl içerisinde.
Evet. Yani yarı geçtiğimizi düşünüyorum.
yüzde elli beş.
Evet.
Çünkü hakikaten İstanbul e, dünya kültür başkenti biliyorsunuz aynı zamanda.
Doğru. iki bin on Kültür Başkenti.
Ki e, anladığım kadarıyla yaşam ve yerleşim e, iş merkezlerinin dışında aslında yaşam, yani konutların ağırlıkta meskun mahal olarak değil mi?
Evet, meskun mahal. İnsanların ikametgah amaçlı geldiği bir yer.
Tabii burada parklar, e, siteler ve güvenlik İstanbul e, büyük şehir, e, yani çok büyük şehir yani.
Biz o konuda da önce olduk. Biz Beylikdüzü'nde İstanbul'da ilk mobese sistemini kuran biziz.
Evet.
Ve kırk sekiz kamerayla biz Beylikdüzü'nün kritik noktalarına kameraları koyduk. Ve o kameralardan jandarma teşkilatı birçok suçluyu ve suçu tespit etti, önlem almak imkanına kavuştu. Daha sonra vilayet makamı gözetiminde, Emniyet Müdürlüğü'nün kontrolünde birçok noktaya mobese kameraları kondu ve İstanbul'da suç oranı ciddi anlamda düştü.
Evet. Şimdi e, tabii deprem bölgesi aynı zamanda da. Konutlardaki bu denetim e, sonuçta nasıl gidiyor Sayın Başkan? Bu da önemli ki İstanbulluların e, en büyük, Türkiye'nin de en büyük korkusu.
Evet.
Ama İstanbul dediğiniz zaman e, on beş milyon belki on yedi milyona yaklaşan bir nüfus e, baktığımızda.
Tabii deprem gerçeği hepimizin gündeminde olması gereken bir konudur. Bu İstanbul'un ve Türkiye'nin bir gerçeğidir. Ee, yalnızca şunu ifade etmek istiyorum ben, deprem sorunu Beylikdüzü'ne özgü bir sorun değildir.
Tabii ki.
İstanbul'un sorunudur. Beylikdüzü de bu sorunun bir parçasıdır. Ancak bu parça hangi noktada dersek bana göre yeni yapılan yapılar ve bizden önce yapılan yapılar doksanlı yıllarla beraber gelişen, büyüyen bir kent olduğu için bunlar genelde hazır betonun kullanıldığı, kontrollü inşaatın geliştiği, tünel kalıp radye sistem dediğimiz nitelikli inşaatların yapıldığı bir dönemdir.
Evet.
doksan öncesi hatırlayınız, o zaman daha çok böyle baştan savma, işte elle kavrılan betonlar, ince demirler, kontrolün pek işlemediği, inşaatın beton ve demirden ibaret sayıldığı bir dönem idi. Belli proje hariç genelde bu anlayış vardı. Bizim o kalfa metodu dediğimiz mühendislik kaygısının olmadığı ve ya bunu böyle yapalım, bunu böyle yapalım, el yordamıyla yapılan inşaatlar olduğunu biliyoruz. Ve bizim de şu an İstanbul'da iş dünyasındaki büyüğümüzün söylemiyle ben ifade edeyim. Biz diyor eskiden tenekelerle sırtımızda betonu taşırdık. onuncu on beşinci kata. Tabi sırtta taşınca ne olurdu o zaman? Doğal olarak biraz az taşıyalım, yorulmayalım mantığıyla diyelim ki bir metrekareye Şu anda sıfır nokta elli metreküp beton gidiyorsa o günkü ortamda sıfır nokta yirmi metreküp beton gidiyordu.
Evet.
Yani bugün bin dokuz yüz altmışlarda yapılan inşaatların iki buçuk katı kadar bir metrekare beton harcanıyor. Demir daha kez o kadar fazla harcanıyor.
Tabii teknoloji ve çağa baktığımızda da bu devamlı ilerledikçe yani kışın bile artık bu inşaatlar devam ediyor.
Evet. Ayrıca ayrıca e, zaten doksan dokuz depremi sonrası insanlar tamamıyla bu konuda şuurlu bilinçli hale geldi. Ben çok iyi biliyorum. Daha önce ev almaya gelen bir çift binadan girdiğinde fayanslar hangi marka, işte kapı, ahşap ürünler hangi malzemeden, işte portmanto var mı, ne bileyim işte davlumbaz ne diye bakarlardı. Ama şimdi geldiğinde diyor ki statiğini kim çözdü? Görüntüleri var mı? Ne zaman yapıldı? Yapı denetim raporu var mı?
Evet.
İşte eski yapıysa karotlar alınmış, numaralar alınmış ve test edilmiş mi diye hanımefendiler soruyor, beyefendiler soruyor. Bu konuda ciddi bir bilinçlenme var.
Çok güzel. Ee, şimdi e, arkadaşlarımız Beylikdüzü'nde röportajlar yaptılar. Sizin çalışmalarınızı sor, sorduk. Ee, ve onların e, açıklamalarını şimdi izleyeceğiz. Vatandaşlar bakalım neler söyleyecek yapılan çalışmalardan memnun mu değil mi?
Tabii. Biz onlara güveniyoruz, inanıyoruz.
Evet, memnun mu değil mi? Ama e, ona geçmeden önce son olarak yani planladığınız e, veya vaat ettiklerinizin yüzde kaçını gerçekleştirmişsinizdir?
Yani bu biraz göreceli bir kavram ama bir gözle bakınca bizim düşündüğümüz, gelmeyi varsaydığımız noktanın önündeyiz, üzerindeyiz.
Yani şöyle
Ama ideal kent, dört dörtlük kent, hiçbir sorun kalmamış kent gözüyle bakarsak o zaman
vaat bazında baktığımızda yani biz şunları şunları mı?
vaatlerin çok çok önündeyiz.
Çok çok önündesiniz vaatlerin.
Yani tabii tabii bizim hiçbir söz verip de yapmamışlığımız yok. Tam tersine hiç söz vermediğimiz halde yirmi okul yapmışız yaklaşık olarak.
Üstüne eklediğimiz var diyorsunuz. Yani
Sağlık ocağı sözümüz yok, altı adet yapmışız.
evet. üç yüz bine yaklaşan bir nüfus.
Tabii spor salonu sözümüz yok, altı tane yapmışız. Halk Eğitim Merkezi sözümüz yok.
Yani
Avrupa Birliği fonlarıyla, hibe krediyle sekiz dokuz milyon avroluk bir merkez yapmışız. Mesleki Eğitim Okulu rüyamızda görmemiştik, bilmiyorduk. Sonradan öğrendik ama önemini fark ettik ve yaptırdık ve yaptık. Ve şu anda binlerce genç meslek öğreniyor, yaptık.
evet.
Dolayısıyla bizim hiç söz vermediğimiz, zikretmediğimiz konularda bile göreve geldikten sonra ihtiyaç varsa, sorun ortada duruyorsa biz onu üstlendik ve çözdük.
Evet. Evet, şimdi şöyle yapalım. Beylikdüzü'ndeki röportajları izleyelim. Tabii. Sonra kısa bir aramız var. Arkasından tekrar sizinle birlikte e, ayrıntılı ve birçok güzel proje var. O projelerin ayrıntısını da izleyicilerimize aktaralım. Efendim Beylikdüzü'nde yapılan röportajlar kısa bir ara sonra biz sizlerle birlikteyiz tekrar.
Beylikdüzü Belediyesi'nin çalışmalarından memnunuz. Vallahi her e, et, etnik çalışmalar, o sosyal çalışmalar e, gayet güzel. Altyapı çalışmaları, evet, çevre düzenlemeleri e, çok beğeniyorum. Hatta ben biz e, Bakırköy tarafındaydık. E, beğendiğimiz için bu tarafa geldik. Yeşillenme, her tarafı gayet güzel. E, e, tabii ki. Ya belediye başkanlar, başkanlarından tabii ki bütün nerede olursa olsun halkın belediye başkanlarına beklentisi vardır yani. Yani bizim e, damarımız yani şah damarımızdır belediye başkanları. Beylikdüzü'nde gerçi çok güzel şeyler yapıldı şu ana kadar. Yani e, beğeniyorum. E, daha güzel şeyler yapılmalı. Mesela çocuk parklarına e, ağırlık verilmeli. E, belediye otobüslerine ağırlık verilmeli. E, evet. Ama şimdi onu yapmalılar yani. Bir de metrobüs, metro, şey, öto, öto, metrobüs e, olmalı, şart. Çünkü çok ağırlaştı buranın yükü. Kalabalıklaştı. Yani bu çok önemli şeylerden bir tanesi.
Bazı çalışmalardan memnunuz ama bazılarından değiliz. E, memnun olduğumuz kısımlar şöyle söyleyeyim. E, mesela burada yazın festivaller oluyor. Bundan dolayı memnunuz. E, festivallerde işte gerekli sanatçılar gibi e, bu gibi katkıları var festivaller. Hoş. Memnunuz bu anlamda. Memnun olduğumuz kısımlar yani şöyle iş imkanlarında mesela olanak sağlamış olsalar daha iyi olurdu. E, bu anlamda mesela öğrencilere e, yardımcı olabilirler.
Ha, okul yaptı, yolları yaptı. Ondan sonra e, bizim taksi durakları yaptı. Daha önceki belediye herhangi bir hizmet yapmadı yani. E, yani bir hizmetinden memnunuz.
Fena değil. Çalışıyorlar. Yeşillendirmesi güzel, yolları güzel, onları yapıyor. Allah var yani. Şu aralar bozuldu. Yani belediyeden tek şikayetimiz o. Yani akşamları artık gezinir bir hale gelmiyor burası.
Vallahi kültür faaliyetleriyle işte çalışmalarıyla böyle yeşil alanı olsun, yolları olsun. Ben şahsen memnunum yani. Vallahi isterim arzum en güzel şey mesela bu şu anki ağaçlık orman var ya orman. Mesela çok güzel. İnsanlar sabah geliyor, sporunu yapıyor.
Çalışmaktan memnunuz. Ya ne bileyim, her tarafı böyle tertemiz görüyoruz. Ee, bu şeyleri bize yapıyor, spor yapıyoruz buralarda.
İşte onun hani bu temiz bakımından çok memnunuz.
Bura dışında
Bazı asfalt yollarımız çok çukur oluyor. Su birikiyor, çocukları çok rahatsız ediyor arabalar geçerken. O çukurlar niye oluyor onu işte istiyorum düzelsin.
Şimdi buraya yeni taşınmama rağmen gördüğüm kadarıyla buradaki çalışmalar gayet olumlu. Yani gerek çevre düzenlemesi, gerek altyapı olarak gayet güzel çalışmalar var. Yani gördüğüm kadarıyla yerleşik düzen olarak güzel. Sportif olarak da yani insanların rahatça dolaşabileceği, spor yapabileceği daha doğrusu alanlar var.
Memnunum. Evet. Beylikdüzü'nü de beğeniyorum yani çevre olarak da temiz, yeşili bol.
hangi çalışmalarından memnun?
Ben yeni taşındım. Hangi çalışmalarından değil de çevre olarak beğeniyorum. Tabii daha çalışmasına dikkat <laughs> pek edemedim daha doğrusu.
Peki böyle gözünüzde eksiklikler, beklentileriniz var mı?
İlgilenemedim. Yani beklentilerim ne olabilir? Şu an e, zaten inşaat halinde kültür merkezi. Onun bitmesini isterim. Daha çabuk yani herhalde bir iki sene sürer mi bilmiyorum ama bunun bitmesini acilen isterim. Daha kültür,
Onun dışında böyle sosyal içerikli projeler.
sosyal, mesela yüzme havuzu olsa, e, tenisi güzel olur. Beklentilerim daha, yani temizliğe daha çok önem veriyorum ve yeşilliğe.
Peki tekrar belediye başkanı adayı olsa oy verir misiniz?
Veririm tabii, veririm.
Ben çok fazla öyle sosyal içerikli şeylere katılmıyorum ama yani yaptığı şeyleri biliyorum. Yani e, İSMEK olarak yaptıklarını biliyorum. E, yolları yaptıklarını biliyorum. Yalnız sadece <laughs> belki kötü olacak ama yani şu kaldırımları zırt pırt değiştirmeseler ona sinir oluyoruz. Yani biz halk olarak ona kızıyoruz. Sadece bu belediye başkanı ile ilgili bir şey değil.
Tekrar belediye başkanı adayı olsa oyunuzu verir
Veririm tabii canım. Yani daha öncekinde de verdim, bunda da veririm. Yani kişi olarak da memnunuz. Parti önemli değil. Yani mühim olan kişinin güzel iş yapması.
Her şey güzel. Gerekeni yapıyorlar. Ancak spor yalnız voleybolda götürmüşler. Kız voleybol, başka bir şey yok. Oysa e, bu işin jimnastiği de var, halteri de var, boksu da var, güreşi de var. Ama bu kadar imkanlar var mı yok mu onu bilemiyorum ben.
Peki belediye başkanı tekrar aday olsa oyunuzu verir misiniz?
Veririm. Evet. Çünkü daha iyisini ben görmedim.
Bekir Gündoğan'ın hazırlayıp sunduğu Başkanlar Konuşuyor programının bu haftaki konuğu Beylikdüzü Belediye Başkanı Vehbi Orakçı. Merak ettiğiniz bütün soruların yanıtları Başkanlar Konuşuyor'da. Başkanlar Konuşuyor devam edecek. Bekir Gündoğan'ın hazırlayıp sunduğu Başkanlar Konuşuyor programının bu haftaki konuğu Beylikdüzü Belediye Başkanı Vehbi Orakçı. Merak ettiğiniz bütün soruların yanıtları Başkanlar Konuşuyor'da. Başkanlar Konuşuyor devam ediyor.
Olabilir. Evet efendim, programımıza devam ediyoruz. Beylikdüzü Belediye Başkanı Vehbi Orakçı ile. Evet Sayın Başkan, dört buçuk yıl ilk bölümde baktığımızda, dört buçuk yılın değerlendirmesini yaptığımızda yüz otuz altı proje ve vaat edilen projelerin kat kat üstünde yapılan iş hizmetler var.
Hizmetler.
Vaat edilen hizmetlerin. Şimdi e, demin birinci bölümde çok yüzeysel olarak geçtiğimiz bir konu eğitim vadisi var ama önce bir şu röportajların değerlendirmesini sizden alayım.
Ee, onlarca hemşerimiz konuştu. Gördüğüm kadarıyla Bakırköy'den ve diğer semtlerden gelen insanlar var. Ve insanların çoğunluğu gelirken endişeyle geliyor. Çünkü bulunduğu kentte, bulunduğu semtte tanıdıkları, dostları, alıştığı bir çevre var. Ve e, değişmek kolay değil. Ancak geldikten sonra buldukları yeşil ortam, bakımlı ortam, ürettiğimiz projeler ve hizmetler ve Beylikdüzü'müzün evvelinde de var olan düzenli kent kavramı onları cezbediyor. Ben bugüne kadar inan samimiyetimle söylüyorum. Hiçbir hemşerim görmedim ki daha önce geldim, şimdi pişmanım. Tam tersi gelirken tedirgindim. Acaba ne olacak? Endişelerim vardı, kaygılarım vardı ama şu anda çok mutluyum diyen binlerce insan görüyorum. Ve gördüğüm kadarıyla röportajlarda da insanlar genelde memnun. Tabii ki eleştiri, katkı mutlaka olacaktır. Bu gayet doğaldır. Hiçbir yönetim kadrosunun yüzde yüz şikayet almadan iş yapması mümkün değil. Zaten siz dört dörtlük yapsanız siyaseten mutlaka birileri eleştirecektir ki bu da doğaldır. Saygı duyuyorum. Ama biz zaten onlara beraberiz. Bakın biraz önce çamlık göründü. O çamlıkta ben de hemen hemen her gün spor yapıyorum. Çıkıyorum orada insanlarla beraber koşuyorum, yürüyorum. Sonra beraber çay, simit, kahvaltı ediyoruz.
Evet.
Gün içerisinde alışveriş merkezleri, sokaklar, caddeler, inşaat çalışmalarını kontrol ediyoruz. Evim yine hemen Çamlık'ın kenarında, yakında, merkezde. Yani biz halkımızın bu taleplerini Ses T V'den duyduk, güzel ama e, inanın birebir zaten doğal olarak alıyoruz, içindeyiz.
Birebir de yaşıyoruz.
Ve hiçbir zaman biz uzaklaşmadık onların ortamından.
Evet. Evet, e, hatta Başak Hanım da bize e, elektronik postayla bu durumdan bahsediyor. on beş yıldır Beylikdüzü'nde yaşayan bir vatandaş olarak Vehbi Başkan'la gurur duyduklarını, sizinle gurur duyduklarını belirtiyorlar.
Sağ olsunlar.
E, özellikle bu spor kompleksleriyle alakalı e, birebir ilgilendiğinizi e, ve sizin de e, ince düşündüğünüzü belirtmek istiyor. Hizmetlerinin yanı sıra ince düşünceli bir belediye başkanı.
Sağ olsunlar.
Hatta vatandaşlara sıcak simit ve çay dağıtıyor bu Çamlık bölgesinde de. Hemen sıcağı sıcağına onu da belirtmiş olayım.
Doğru, beraber.
O vatandaşımızın görüşlerini. Tabii telefonla sorular da geliyor. Birazdan arkadaşlarımız o soruları da bize iletecek.
Hı.
Onları da ben size yöneltmeye çalışacağım. Eğitim var.
Biz bu yaz, biz bu yaz iki bin beş yüz civarında çocuğumuza yaz boyunca ücretsiz spor okulları hizmeti verdik.
Evet.
Ve iki bin beş yüz gencimiz spor ruhunu, centilmenliği, rekabeti, kardeşliği, takımdaşlığı bizzat uygulayarak gördü ve öğrendi. Bu imkan olmasa ne olacak? Bu çocuklarımız bahçelerde, televizyon başlarında vakit öldürecek ve hantal bir yaz tatili geçirecek. O mekanlarda, spor komplekslerinde, salonlarda, halı sahalardaki vermiş olduğumuz bu hizmet binlerce çocuğumuzu ve velisini mutlu etti. Eğitim Vadisi
Evet, eğitim vadisine bu temelini attığımız dediğiniz bu proje.
bizim e, söz verdiğimiz bir proje değildi. Böyle bir şey gündemimizde yoktu. Ben e, göreve geldikten yaklaşık bir altı ay, bir sene sonra e, bir gün gazetede küçük bir haber okudum ve haberin özü şuydu. Sayın Başbakanımız Bursa'da bir eğitim kompleksinin temelini atıyorlar ve projenin içeriğinden etkilenip Milli Eğitim Bakanı ve Sayın Valimiz Muammer Güler Bey'e bu proje önemli ve güzel, bu projeden İstanbul'da da üç tane istiyorum, en az üç tane istiyorum diye bir talimat veriyorlar. Ben bu demeci okuduktan sonra biz neden birini yapmayalım diye esinlendim, yola çıktım. Sayın Valimizle, muhataplarla paylaştık, görüştük. Ve neticede ilk önce arsa bulamadık, bir moral bozukluğu oldu ama daha sonra e, bir ilki başardık. Belediyemize ait yirmi beş dönüm bir mülkümüzü trampayla, belediye kanunu verdiği bir yetkiyle trampayla verdik. iki yüz elli dönümlük bir arazi aldık. Yani on katını aldık ve o on katını aldığımız iki yüz elli dönümlük arazinin yüz elli dönümünü eğitim kompleksi, eğitim vadisi yaptık. yüz dönümü de konut olarak imar açtık. Ve şu anda eğitim vadisi içerisinde İstanbul'un ikinci, Türkiye'nin altmış beşinci Fen Lisesi açıldı. Hı hı. Ve zeki çocuklarımız <clears throat> yüksek puanlarla O K S'yi kazanmış çocuklarımız birçok vilayetten ve İstanbul'un birçok ilçesinden geldiler ve bizim eğitim vadimizin Fen Lisesi'nde eğitim görüyorlar. Yurtlarına başladık. Daha önce yapmış olduğumuz yurdumuzda şu anda kalıyorlar. Servisle onları getirip götürüyoruz. Ve yine eğitim vadisinde biraz önce anlattım. Kızılay Hastanesi, Öğrenci Yurdu, Bilişim Lisesi ve yeni bir İlköğretim Okulu'nun temelini atıyoruz. Orada okullarımız teker teker filizleniyor ve toplamda on iki okul, öğrenci yurtları, öğretmen lojmanları, Bilim Teknoloji Merkezi, Kültür Sanat Merkezi ve Engelli Okulu yönetim binasıyla bir kompleks inşa ediyoruz. Tabii ki bünyesinde havuzlar, Atletizm pistleri, kapalı salonlarda olacak ve bu Beylikdüzü'müzün gelecekte yedi yüz bin, sekiz yüz bine varması beklenen nüfusunun içerisinden çıkacak çalışkan çocuklarımızı, gençlerimizi hem sportif anlamda hem eğitim anlamında destekleyecek bir mekan, bir vadi olarak büyüyor, gelişiyor. Yavaş yavaş hizmet açılıyor.
Ne, ne kadar süre sonra bitecek bu proje? Bitiş tarihi belli mi?
Tabi burada Milli Eğitim Bakanlığımızın da yatırımları var, bağışlarımızın yatırımları var. Ama sanırım üç yıl içerisinde biter diye düşünüyoruz.
Üç yıl içerisinde bu projeyi bitireceksiniz.
Muhtemelen.
Evet, sorular gelmeye başlıyor. Ee, şimdi imar tadilatı ve imar değişikliğini sormuştuk. Hakan Türkkan isimli izleyicimiz de e, yine Beylikdüzü'nden arıyor.
Evet.
E, kaç tane imar tadilatı yapılmış merak ediyoruz diye soruyor mesela izleyicimiz.
Ee, imar tadilatı olarak e, yaklaşık olarak tabii yanılabilirim ama e, çok değil.
Evet.
üç dört, üç dört tane, beş tane gibi. Ki bu da bir ilçe için çok komik bir rakamdır.
Evet. Yani evet.
Biz birçok ilçede onlarca, yüzlerce olduğunu biliyoruz. Bizim dört yıllık tadilatlarımızın miktarı dört, beş, altı civarında olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ee, ama onlarca değil yani.
Evet. Mesela Uğur Soysal yine elektronik postayla bize ulaşmışlar.
O arkadaşımızın niye sorduğunu biliyorum. Muhtemelen genelde belediye plan tadilatıyla işte rant sağladı, şöyle yaptı diye bir şaibe vardır, dedikodu vardır.
Öyle mi?
Asla bizde öyle şey olmaz. Biz gayet planlama sürecini doğru yönettik.
Açık ve net olarak diyorsunuz. Biz her şeyi yaptık.
Tabii tabii. Bana gelsin tek tek anlatayım, göstereyim bana.
<laughs> Öyle mi? Ne güzel. Ne güzel.
İzliyorlar bizi.
Ee, mesela bir vatandaşımız yine Uğur Soysal, Sağlık Ocağı bitişinde e, Adakent Papatya Sokak'ta ikamet eden bir vatandaşım.
Evet.
Sağlık Ocağı bitişinde kurulacak olan baz istasyonu görünce çok üzüldüm, şok oldum. E, o kadar açık alan varken bir sağlık sektörünün orada olması, siz, e, kurulması e,
Bu konudan bilgim var. Yeni öğrendim ben de. E, malumunuz baz istasyonları konusunda belediyelerden e, yetki almadan önce mülk sahibiyle iletişim firması mütabakat sağlıyor, anlaşma yapıyor.
evet.
Fiilen imalat başladıktan sonra biz gördüğümüz zaman müdahale oluyoruz. Kimi zaman biz engelliyoruz. Tabii hukuk devletindeyiz ve hukuk devletinde de e, eğer bir ihtiyaç varsa o ihtiyacı gidermek için bir yer lazım. Bakın bugün biz onu konuştuk. Eğer imkanımız ve gücümüz olsa biz tüm baz istasyonları kaldırsak, hiçbirine koydurmasak, yasaklasak, inanır mısınız önce arkadaşımız gelip diyecek ki telefon niye çekmiyor?
<laughs> Değil mi? Bir de o var şimdi.
Aha, yani bir ihtiyaç.
Cepte yani G S M telefonlar da şu anda çok elzem oldu artık.
Evet. Ama genelde, genelde insanlar şunu söylüyor.
Ya olmazsa olmaz.
Baz istasyonu olsun ama bana uzak olsun.
<laughs> Herkes onu istiyor.
<laughs> Herkes bunu söylüyor.
Yani uzak olursa bu sefer şehir içerisinde.
Tabii ben bunu savunmuyorum. Ben onları haklı buluyorum, doğru buluyorum, saygı duyuyorum.
Evet.
Keşke yeni bir teknoloji çıksa da İnsanlara zarar vermeden bu işi çözsek. Ama takdir buyursunlar ki zaten şu anda maalesef herkesin cebinde üç tane telefon var.
Evet.
Üzerimizde taşıyoruz zaten.
Yani değil mi? İki veya üç tane telefon kullanıyoruz.
Evet. Maalesef yani.
Mesela güzel bir öneri var. Ee, onu e, söyleyeyim.
Ne diyor?
Ömer Genç. Sayın Başkanım, Beylikdüzü'ne toplu taşıma ile ulaşımın tek yolu otobüslerle. E, İDO'yla bir anlaşma yaparak deniz otobüsünün Beylikdüzü'ne ulaşmasını sağlayabilir misiniz diye sormuş mesela. Güzel bir öneri. Bilmiyorum sizin var mı bununla ilgili bir çalışma?
Ömer Bey soracağını yapsın vallahi ya.
<laughs> Büyükşehir Belediyesi'nden isteyeceksiniz o zaman, değil mi?
Büyükşehir Belediye Başkanımız e, yaklaşık on beş yirmi gün önce bölgemizdeydi. Bölgemizde yapmış olduğu hizmetlerin açılışını yaptık. Toplu törenle açılış yaptık ve orada bölge halkımız, hanımefendiler sordular.
Hı hı.
Metrobus Mecidiyeköy'e gitti, Avcılar'a geldi. Beylikdüzü ne olacak diye sordular. Başkanımız da söz verdiler ve Mayıs ayı içerisinde geleceğini söylediler. Daha erken olur mu? Sanmıyorum. Çünkü program var, yatırım programı var. Kolay bir iş değil. Neticede ciddi bir yol düzenlemesi, altyapı yatırımı ve duraklar, üst geçitler dahil çalışma yapılıyor. Ee, gelsin ve Mayıs'ta da gelsin. Biz razıyız. Mayıs ayında gelecek inşallah.
Evet. Şimdi Yeşil Vadi Projesi'nin de ayrıntılarına girmek istiyorum ben. Ee, önemli bir proje, büyük bir alan, ciddi bir rekreasyon alanı, ee, bir milyon metre, bir milyon iki yüz bin metrekarelik bir alan.
Evet. iki yüz bin metrekare.
Ee, bu proje nasıl gelişti ve ne kadar süre sonra bitecek? Şu an birçok bölümünü yaptınız.
Bu proje şöyle gelişti.
Nasıl oluştu?
Ben malum harita mühendisiyim ve biz e, arazide inşaat yaparken ve arazide ölçüm yaparken e, sık sık poligonlar vardır, ölçü noktaları vardır. Poligonların birisi bazen derenin bir tarafında, diğeri öbür tarafında olur. Ama siz iki poligon arasında ölçüyü kurmak, dengeyi kurmak ve arası bulmak zorundasınız. Ve tabii ki orada araba işlemez, bilerek geçmek zorundasınız. Ve geçerken de kazara ayağınızı e, bozuk yere bastınız mı batardınız çamurun içerisine. Ve tabii orada sanayi atıkları var, zehirli atıklar var.
Evet.
Ayakkabı, ayak falan hepsi giderdi. Ve ben bu ölçümler sırasında hep derdim ki ya burada güzel bir arazi var. Yani bu araziyi böyle güzel dereyi kurutsak, işte buraya yeşillikler falan yapsak ne güzel olur diye hayal kurardım.
Evet.
Ama kısmet bizeymiş ve biz e, göreve gelmeden önce bildiğimiz, öngördüğümüz projeydi.
Güzel.
İlk geldiği zaman dile getirdik. E, bugüne kadar da dediğimiz gibi arazi altyapısını çözdük. Dere ıslahı ve kolektör bağlamında altyapısı büyük oranda çözüldü. Ancak kalan kısımlar devam ediyor. Yavaş yavaş devam ediyor. Yeşil Vadi bittiği zaman yalnızca Beylikdüzü için değil, birçok diğer komşu ilçe ve belediyeler için de çok ciddi bir çekim merkezi olacak bir çevre yatırımıdır.
Evet. Ee, mesela metrobüs Avcılar'a kadar geldi. Ee, bize ne zaman gelecek diye soruyor. Sevim Alkış.
İşte Mayıs, evet.
Metro, metrobüs.
Mayıs ayında gelecek inşallah.
Deniz otobüsü de Mayıs ayında gelecek?
Deniz otobüsü iki bin dokuzda gelmeyebilir. Çünkü dere ıslahı, Yeşil Vadi ve sahil düzenlemesinden sonra gelecek. iki bin onu bulabilir.
iki bin onu bulabilir metrobüs e, bu şekilde de.
Evet. iki bin dokuzda gelecek, evet.
Evet, sosyal e, belediyecilik anlamında sosyal hizmetlere baktığımızda da yardımlar ve bunun dışında yine E, hem gençlere hem e, vatandaşlara yönelik birçok faaliyet var. Bunları da şöyle açacak olursak e, neler yapıldı? on sekiz proje e, diyorsunuz mesela sosyal hizmet alanında.
Biz şunu yaptık. Ee, öncelikle
Bunların on birini gerçekleştirmişsiniz.
öncelikle biz e, insanlarımızı Beylikdüzü'ne aidiyet duygusuyla bağlamaya çalışıyoruz. Bu bir gerçek bilgidir. Ee, Beylikdüzü'nde yaşayan insanları biz gelmeden önce burayı bir otel gibi görüyorlardı. Akşamleyin gel yat, sabahleyin kalk, işe git, hafta sonu geldiği zaman da işte okey oynama bir yere git, yüzmeye başka bir yere git. Yani sosyal çevre, sosyal yaşam Beylikdüzü'nde yoktu. Ve bir e, otel kent gibiydi.
Evet.
Biz o zaman dedik ki biz Beylikdüzü'ne can katacağız, ruh katacağız, tat katacağız ve buraya kentlilik bilinci aşılayıp aidiyet duygusunu geliştireceğiz. Bunun için ne yapmak lazım? Bunun için etkinlikler, festivaller, tiyatro salonları, sinema salonları, bahçe yarışmaları, film festivalleri gibi bir belediye belediyesinin imkanlarının çok ötesinde projeler geliştirdik. Ve bunları biz teker teker hem de düzenli olarak tekrar ediyoruz. Örneğin bugün biz e, Beylikdüzü'nde ikinci Uluslararası Kısa Film Festivali'ni başlattık. Ve burada değişik ülkelerden seksen beş film göstereceğiz.
Hı hı.
Tamamen ücretsiz gösterimlerin. Birçok sinema sanatçısının, yönetmenin gelip e, seminerler vereceği ve sunumlar yapacağı bir platform aynı zamanda. Jürinin seçeceği filmler içerisinden e, tematik filmler var, çevre filmleri var ve başarılı olmak isteyen genç yönetmenlerin eserleri var.
Evet.
Bu aynı zamanda neye getiriyor? Artık bu insanların sinema ve kültür hizmetlerini de kendi bölgesinden alması gibi bir sonuç meydana getirdi. Yine biz sosyal tesislerimizle, kültür merkezlerimizle, Büyükşehir Belediye'mizin hizmet kurslarıyla, belediyemizin mesleki kurslarıyla yirmi dokuz Kasım'da bir kursumuz başlıyor. Kaynakçı kursu. Amacımız ne? Bir hanımefendi zikretti. Keşke dedi meslek öğretilip iş bulunsa. Tamam bu işimiz değil ama vicdanen bizim işimiz. Eğer benim kentimde işsiz bir genç kardeşim varsa ve benim buna çözüm üretme imkanı varsa ben bu imkanı kullanmasam rahatsız olurum.
Evet.
Tabii ki diğer kurumlarımız iş kuruyla, sanayicisiyle herkes kendi cephesinden bir şey yapıyor ama biz kendi açımızdan belediyemizin imkanlarını seferber edip çocuklarımıza, gençlerimize istihdam mekanları üretme durumundayız ve bunu yapıyoruz.
Evet, bunu da yapıyorsunuz. Sosyal yardımlar da var değil mi bu arada Beylikdüzü'nde?
Tabii ki bizim bakış açımız şudur. Ee, bir kentin sakinlerinin eğer eğitim kurumuyla, sağlık tesisiyle, sosyal yaşamla, spor tesisiyle, altyapı anlamında güzel bir kentleşmeyle siz onları mutlu ediyorsanız ve ayrıca evde insanların pişen bir aşı varsa, kaynayan bir tenceresi varsa, hiçbir insan gece saat ikide evinden çıkıp balkonlardan tırmanıp insanlar arabasının kapısını kırıp işte bir teyp için, bir cep telefonu için kendi hayatını riske etmez. Hangi anlamda? Hem güvenlik anlamında hem de suç ile suçlanıp fişlenip ömür boyunca hırsız arsız damgası yemek için hevesli değildir. İşte biz diyoruz ki Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Diyorsak eğer, bunu yaptığımız zaman yani yardımlarla, sosyal hizmetlerle hakikaten müflis, sıkıntı yaşamış, boşanmış bir aile varsa biz bunların dertlerine derman olmak veya birilerini oldurmak durumunda olursak bu insanlar ne yaparlar? Ha evet doğru, beni düşünen bir devlet var. İşte bugün kaymakamlıklar üzerinden sosyal yardımlar, kömür, erzak ve sağlık yardımları yapılıyor. Belediyeler bugün basında yine gündem maddesiydi. İşte yüz binlerce ton kömürler dağıtılıyor.
Hatta bunu medya kuruluşları da, medya kuruluşları da bazı medya kuruluşları da çarpıtmaya çalışıyorlar.
Ankara'da, İstanbul'da,
E, bu yapılan hizmetlerin dönüşlerine baktığınızda vatandaş memnun. Aynı şeyi siz de yaşıyorsunuz. Siz de kömür ve gıda dağıtımına yardım yapıyorsunuz sonuçta.
bakın ben bu işe meraklıyım. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin dört doksan dört öncesi hizmetleriyle doksan dört sonrası hizmetler arasındaki büyük açılımdan sonra Ankara'da suç oranları düşmüş. Yüzde seksenler oranı düşmüş.
Aslında sosyal patlamayı e, belediyeler önlüyor bir bakıma baktığınızda.
Önlüyor evet.
Hele şu mali krizin olduğu şu dönemi, e, şu zamanı kıyaslayacak olursak baktığımızda.
Ya, yani, yani kesinlikle devletin bu sorumluluğu vardır. Ancak siz her ferde iş bulur, milli gelirinizi üç bin beş bin dolar değil otuz bin dolar yapar, insanı mutlu ederseniz ve insanlar o yardıma ihtiyacı kalmazsa o zaman yaşayabilirsiniz. Dersiniz ki ya ihtiyacı yok, niye veriyorsunuz?
Evet.
Bence ihtiyaç varken o insanlar eğer evinde aç kalsa, kömür olmazsa, elektriği olmadığı için karanlıkta kalsa, o acı çekse bakalım ne diyecek?
Hı hı. Evet, yine telefondan sorular geliyor. Yeşil Vadi ve Öğretmen Evi projeleri neden tamamlanmadı diye Pervin Tura sormuş. Ki bunun ne zaman tamamlanacağını söyledi.